Arkadaşlar merhaba. Erken boşalma biliyorsunuz erkeklerin çok canını sıkan bir durum. Ee, ve bunun tedavisinde farklı farklı e, yöntemler var. Tabii pratik isteyenler prezervatif kullanabiliyor, krem kullanabiliyor, sprey kullanabiliyor. Ee, bunlar bir yöntem ama bunlar kalıcı çözüm değil. Biz kalıcı çözüm için gerçekten disiplin sağlayacak hastalarda yüzde yüze yakın sonuç alabiliyoruz. Ve burada haftada bir kere hastanın gelmesi lazım. İlk önce hastanın e, boşalmayı kontrol eden kasların yerini öğretip onları kontrol etmesi öğretiliyor. Hem nefes kontrolü, hem gevşeme kontrolü, hem de o kasların kontrolü. Bunları psikoterapi kısmında kliniğimizde olan psikologumuz e, öğretiyor sizlere. Ve altı seans olarak biz bunu belirledik. Haftada bir kere gelmeniz lazım. Bunun yanında ekstradan hastaya şok terapi yaparak hem o kasların güçlenmesini hem penisin sertleşme kalitesini arttırmayı e, sağlıyoruz. Bu şekilde hem kaliteli bir sertlik oluyor, hem hasta kendi kaslarının farkında oluyor ve e, denetim onda oluyor. Yani bir dakikalık, iki dakikalık boşalma süresi çok rahat on beş yirmi dakikaya çıkabiliyor. Yani kontrol sizde oluyor arkadaşlar. Bazen hastalarda sonradan başlayan erken boşalmalarda prostat iltihabı olabiliyor ya da erkeğin hormon bozukluğu olabilir, testosteron düşük olabilir. Biz bunları da tespit ederek üroloji kısmında onları da düzeltiyoruz. Yani hastanın hem ürolojik tarafı hem psikolojik tarafı beraber e, klinik altında e, çözülerek hastanın e, yüzde yüze yakın sonuç almasını sağlıyoruz. Herkese iyi günler.
Androfert Erkek Sağlığı Merkezi. Mutlu erkeklerin tek adresi.